Minişler hayvanat bahçesinde birinci bölüm. Arkadaşlar bu arada arkadan vantilatör sesi gelebilir. Çünkü benim vantilatörüm birazcık sesli çalışıyor. Arkadan da pencere açık olduğu için güneş geliyor. Neyse videomuza başlayalım. Ay ne tatlı. Hayvanın söylemesi. İyi, ben bunu yemem ya, ben gidiyorum. Aa, gittim. Neyse ben de ikinci kata bakayım. İkinci kattaymış. Bir de buraya hep cam yaptırmışlar. Çok çok sıcak. Cik cik. Tık tık tık. Ay canımı acıtıyorsun ama. Ben seni sevmeye çalışıyorum. Dik dik dik. Öf yama. Dik. Öf. Hop. Dik. Çita'nın konuşması. Ya cik. Öf. Cik. Öf. Git. Öf git. Diye bağırışıyorsunuz. Kafam şişti. Uyuyacağım. Az önce kamera kaydı da neyse. Ay hayvanın konuşması. Ay ben de bundan nefret ediyorum. Neyse. Ben gideceğim, Çita'yla konuşacağım. Şşt, Çita. Ne oldu ya? Aa, kuş beni bıraktı. Geliyorum. Aha. Arkana dikkat et, camı kırayım mı? Camı kırsana, ben çıkarım. Tamam. Ama o zaman bana çok kötü şeyler yaparlar. Of tamam neyse. Hadi ben gidiyorum buradayım. İçeri gireceğim. İçeri gireyim bari. Şu kapıdan girebilirsin. Ne, orada kapı mı var? Neyse. Ben gidip birazcık ikinci katı şey yapayım. Buranın ikinci katı çok meşhur. Çocuklar daha ne kadar bakacaksınız? Anne akşama kadar buradayız. Ne? Vallahi çocuklar yeter. Neyse siz izleyin. Ben de uyuyayım. Anne biz gideceğimizde seni uyandırırız. Tamam çocuklar, ben şimdi uyuyorum. İkinci kata gidenler. Şimdi anlayamadım. Hangisi asansör? İkili mi asansör? Burada iki tane mi asansör var? İkisi de aynı mı? Yoksa biri büyük biri küçük mü? Abla ikisi de aynı. Ha tamam. Hadi. Aa, burada koala var. Ay yavru da. Abla. Burada koala varmış. Koala ki çok tatlı. Koalanın görüşleri. Ya uyuyorum ben. Bebeğim da. Neyse. Ben uyuyorum.
Kaplumbağanın görüşleri. Ay bu çocuk da ikide bir beni havalı sanıp bakıyor. Ya bir bıraksa. Neyse. Hoş. Ne? Beni bıraktı. Dikkat, dikkat, dikkat. Hayvanat bahçeniz kapanıyor. Dikkat, dikkat. Dikkat, dikkat. Dikkat, dikkat. Hayvanat bahçelerimiz kapanıyor. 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 İşte hadi planlarımızı uygulayacağız insanlar gidince. Tamam. Hadi gelin gidelim. Anne hadi gidelim. Ay gidiyoruz. Ha ben de gideyim o zaman. Ya ne asansöre gerek var? Az önce birisi atladı. Bana ne ya? Ben atlayayım. Ben atlayacağım. Tamam. Ben de gidiyorum. Ben daha seninle oynayacağım. Dikkat, dikkat, dikkat. Hayvan bahçenizi bırakın. Öf. Tamam tamam gidiyorum ben, görüşürüz. Koalacık. Uy! Kameralara yakalanan garip insanlar. Uy! Ve ilk atlayan. Uy! Evet insanlar. Bu arada arkadaşlar akşam yapamıyorum çünkü perjurlar maalesef olmuyor. Hadi uyan, akşam oldu. Hadi gitmeliyiz. Ne? Dur dakika. Camı kırmalıyım. <sighs> Kırıldı, gel. Bir dakika. Kim gitmek istiyor? Biz burada kalacağız. Evet. Tamam. İkinci kat. Çık çık çık. Kim gitmek istiyor? Ben burada kalacağım. Miau. Tamam. Çita. Burada gelecekmiş. Ay koalalar çok tatlılar. Hadi gelin gidelim. Hayvanat bahçesi. Bölüm 2. Bir dahaki bölümde. Dıp. Derem. Tere de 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 de. Hadi çıkalım. Cik.